Evet, bugün Bedwars oynuyoruz ama biraz farklı şekilde. Bu indirdiğim shader sayesinde oyunun kalitesi bayağı arttı. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Şu an gördüğünüz üzere R T X Bedwars oynuyoruz. Ve yanımda çok saygıdeğer bir konuk var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Uzun zaman sonra konuklu bir video çekiyorum. Bunun altına da otuz bir like. Sen kaç like bekliyorsun? Ona göre arttıralım.
Ben kırk bir like bekliyorum.
kırk bir kere maşallah kırk bir like bekliyor arkadaşlar. kırk bir like da atarsanız çok güzel olur. Bu adamlar nerede? Kırdım ben bunları bu arada. Siz şöyle bir kapatayım kanka sizi. Sen gel artık.
Harika. Geldim.
Adamlar burada. Demir kılıç aldı.
Allahu Ekber.
Demir kılıç aldı. Aynısına dal, aynısına dal. Tam bunu aldım ben.
Tamam sonra sen gel.
Tam bunu da aldım, çok iyi. Arkadaşlar size bu shader'da yirmi like olduğu takdirde yorumlara direkt sabitleyeceğim. Ve ayrıyetten şu an oynadığım pek iki K pekim. Bu da zaten bir önceki videoda, e, gidip indirebilirsiniz. Onda bir böyle o- otuz kırk kişi falan indirmiş. Vallahi çok mümtaz oluyorum böyle olduğu zaman. Değil mi? Sen, sen ne oluyor musun böyle durumlarda?
Alıyorum.
Ya böyle insanlar düşünsene, elli tane insan senin yaptığın şeyle oynuyor. Çok iyi bir duygu değil mi ya? Allah herkese nasip etsin.
Harika birisi.
Ah, iki kişi var.
Amin.
İki kişi üstüme koşuyor. Ah! Ah, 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 ah. Evet arkadaşlar, küçük bir internet hatası oldu orada. Ee, o yüzden öldüm. Yoksa o bağırışları falan, e, saygıdeğer konuğum yaptı değil mi? Şimdi yanlış yalan olmasın.
Evet.
Bu arada, e, şu loncayı da görüyorsunuz.
Kesinlikle.
Geçenki videoda da söyledim. Ufak bir düzenleme yaptıktan sonra loncayı şey yapacağım ve herkes loncaya katılabilecek.
Lonca'ya girin.
altmış bir bloğum var bu arada.
O Trabzon.
Bir tane adamın önünü keseceğim. Bize gidiyor, bize gidiyor adam.
Bas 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 bas.
Sabır amına koyayım ya.
Tamam, çok iyi. Evet, saygıdeğer konuğum. E, ortayı toplamış, çok iyi oldu bu.
Saygıdeğer konum parayı basıyor.
Saygıdeğer konuğum ya. İşte böyle insanlar oldukça ben hiçbir zaman arkada durmam.
Helal olsun.
<laughs> Değişik cümleler. Bu arada kırk bir like gelirse Hasan'la bir video daha çekiyorum. Hatta gelmese de çekiyorum. Çünkü kendisi çok saygıdeğer bir insan.
Allah razı olsun. İsmail Kartal gibi şöyle bir el hareketimizi de yapalım.
Aynen yaptı şu an. Gel sarıya doğru bir ufak bir yol tutalım. Alev topu atarsa burada kaydı bırak, ekran kartını götüme sokarım.
<laughs> Evet.
Git bakayım. Oha, nereye gittin?
Oo hocam.
Aa, kendin düştün işte. Sen benim saygıdeğer konuma vurursun, hakkını ödetir. Bir dakika, yanlış oldu cümle.
Kitap okumanı tavsiye ediyorum.
Cezasını çekersin. Ana Arkadaşlar şöyle devam edelim. Bu arada ben bu saygıdeğer konuğum yanımda varken çok odaklanamıyorum oyuna. O yüzden kusura bakmayın. Oo, sen T N T koydun. Sen çok iyisin ya.
Kardeşim beş tane T N T'm var.
Benim de makasım var kardeşim.
beş deyince aklıma çok malum bir maç geliyor ama senin de aklına geliyor mu?
Alev topu atarsa söyle, ağlarım yoksa.
Bakayım. Atmadı.
Sen bir git, sen de git.
Oo düştüm.
Atla atla atla. Aldım birini. Bunu da aldım. Kırıyorum. Kırdım. Dal dal dal.
Pa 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 patlar makina.
Arkadakine dalıyorum sana vurmasın diye.
Arkamdan oynama, arkamdan oynama, ağzına vururum.
Tam buna da tek it.
Senin de ağzına vururum.
Çok iyi.
Adam gözümün önünde alışveriş yapıyormuş. Adama Oğlum harbi turkuazdaymış da mavide değilmiş de turkuazdaymış eleman.
Aldın mı adamı? Bekle.
Al S.
Helal. Evet arkadaşlar, hemen ikinci oyunumuza geçtik. Kırmızı takıma hemen bir tecahül arif yapalım. Bir de biz bir take a nap yaptık. İngilizcesi olanlar anladı kardeşim. Adam Endstone'la kaplıyor bu arada. Tunahan. Adın Tunahan mıydı onu da bilmiyorum, göremedim.
Taner Baba.
Taner, Taner.
Yoksa Tamer Yeşildağ mı?
Okaner.
Anladın mı dostlar espriyi?
An dostlar S P V anladınız mı? Ben şey yapıyorum.
Oyala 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 oyala.
Kırdım. Gel.
Canım çok az, canım çok az. Birini alabilirsin.
Arkadaşlar şimdi tekrardan geldik bunlara. Kendiniz kapatmayın buraya.
Bak bana koyuyor bana.
Ha, sen nere nereye saklanıyorsun hala? Öldün mü? Gel buraya. Gel. Gel Taner, Taner gel. Yat aşağı, bizi uğraştırmayın.
Hallettik.
Arkadaşlar şöyle devam edelim, hemen arka takıma doğru gidiyoruz. Arka takım. Yeşil Baba otuz bir. Gel kanka. Teki daha. <laughs> Düş artık. Bak bug'dan düşmüyordu bu arada. Ağlardım orada düşmese. Gel. Gel. Tamam çok iyi. Gel Luda. Arkadaşlar bu arada gerçekten e, indirmenizi öneriyorum. Bu Motion Blur gerçekten zaten görüyorsunuz bayağı bir renk falan katıyor. F P S'i de çok, aynen F P S'i çok düşürmüyor zaten.
Anlatmaya gerek yok.
Bu bu arada ortayı topladı ya.
Alırız alırız kasma. Şu elmasları toplayalım. Ben elmaslardan...
Sana gönderdim adamı.
Oğlum turuncu base'e gidiyorum. Niye bana gönderdin adamı?
Dur öldürmedim yani de. Şu an öldürmem lazım ama bunu. Aşağı attı. Allah'ın şeyi. Oha! Gelen loot'u görmen lazım bana. Loot düştü. Turuncu ne yapıyorsun arkamda? Sen yürek mi yedin? Bak üç tane vurdum öldü ya. Yürek yemiş geliyor bana vuruyor.
Ne kadar baba pro bir oyuncusun.
Aa gri. Gri. Gri ne haber reis? Sen de gel. Aşkım. Misafir ol gel bana.
Aşkına.
O sonunda aldım.
Aşk.
Adamlar beni görmedi. Ben içip gidiyorum. Sen önden şey yap. Gidiyorum ben şu an.
Tamam gördüm. Düşme de. Dur dur dur. Bas gitsin.
Üstünden zıplayacağım adamın.
Aldım elemanı.
Kırdım. Gel buna dal, buna dal. Elmas kılıcı var. Tam bunu aldık. Evet. Kaçma kankam, kaçma. Gel kankam buraya. Çi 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 çi. Evet. Güzel bir şekilde kazandık.